Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kırk ikinci kuruluş yıl dönümünü ülke genelinde düzenlenen tören ve etkinliklerle kutladı. Kutlamalar K K T C Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın Cumhurbaşkanlığında saat sıfır sekiz kırk beşte kabul ettiği tebriklerle başladı. Tören, Girne Kapısı'ndaki Atatürk Anıtı önünde devam etti. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, C H P Genel Başkanı Özgür Özel, K K T C Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman, Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, Başbakan Ünal Üstel ve çok sayıda devlet yetkilisiyle parti ve kuruluş temsilcileri törene katıldı. Anıta çelenk bırakılması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı eşliğinde bayrakların göndere çekilmesiyle törensel bölüm tamamlandı. Ardından K K T C Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Türkiye Milli Savunma Bakanlığı temsilcisi Hava Orgeneral Rafet Dalkıran anıt özel defterini imzaladı. Cumhurbaşkanı Erhürman deftere yazdığı notta Atatürk'ün ilke ve devrimlerinin Kıbrıs Türk halkının özgürlük ve varoluş mücadelesine ilham verdiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz ise K K T C'nin istikrarı, kalkınması ve Kıbrıs meselesine kararlılıkla sahip çıkma mesajını iletti. Tören, şehitler için saygı duruşu ve K K T C ile Türkiye arasındaki dayanışmanın vurgulanmasıyla sona erdi.
Aşağıdan çekip kaçıyorum.